Bayramiç KAZDAĞLARI Çavuşlu köyünden sesleniyorum bugün size. Herkese selamlar. Ben Ali Durukan. Durukan Emlak adına size bu görüntüleri aktarıyorum. yüz yirmi iki ada otuz bir parsel, yirmi beş, yirmi üç bin beş yüz yirmi yedi metrekarelik tarla vasfındaki arazimizin içindeyiz. Tam sınırındayız. Şöyle etrafımı dönmem gerekirse önüm arazim ve sol tarafım. Buradan itibaren sınırım başlıyor. Burası kapalı sulama sistemi gelmiş olan bir muhit. Çavuşlu Göleti'nden gördüğünüz logarlar inşa edilmiş. Bu sene içerisinde de aktive edilecek. Arkamız gene bir tarla vasfında fakat makilik, yani meşe dikilmiş ki keza burası da öyle meşe koru şeklinde. Burası kanal yolu. İşte gösterdiğim logar için açılmış bir yol ama bizim arazimizin içinde. Burasının güzel tarafı iki yüz elli metre hem kadastral yola cephesi var hem de yani hem önden iki yüz elli metre kadastral yola cephesi var hem de buradan elli metre kadastral yola cephesi var. Yani burası bir bağ ya da meyve bahçesine dönüştürüldüğünde bölünebilir. Aynı zamanda bu haliyle de hani çok değişen yasalar içerisinde bir gün bir yasa eski haline dönecek şekilde değişirse ekoturizm için de ideal. Çünkü marjinal tarım arazisi, gördüğünüz gibi makilik, çamlık, işte meşelik ağaçlar var. Bu şekilde ekoturizm için çok uygun. Aynı zamanda yaz kış akan dereye de yüz metre mesafede. Görkem <laughs> var, bir abide var, dağ var. İşte dağ gibi derler ya. Eğer burada olsaydınız alabildiğine şu görüntüye hakim olurdunuz. Bu arazi buraya hakim. Hatta şöyle de devam edersem. Bakın baraj da görüyor. Çok ilginç. Aynı zamanda baraj da görüyor bu arazi. Çok güzel. Burada yüz seksen dereceden fazla bir manzara var. iki yüz yetmiş derece bir manzara var. Ormanların içinde. Aynı zamanda kapalı sulama sistemi var. Tekrar ediyorum. Bu da çok önemli. Dereye de yakın. Bu da çok önemli. Bir çukur açılsa burada on metre derinliğinde, on metre çapında bitmez su kaynağı gene elde edilir. Bu da çok önemli. Ve yolu yaz kış gidilebilecek düzeyde bir yol. Arazimizin içindeyiz ve arazimiz biraz da şimdi geriye doğru, yani şu manzaranın Diğer tarafını da görecek şekilde kıvrılıyor. Yani şu noktada şu tepeye de çıkıyor. Bu da iki yüz yetmiş derece manzaraya hakim olmamızı sağlıyor. Bu logar gene bizim arazimizin içinde. Ta ki şu gördüğünüz meyve ağaçlarına kadar bizim. Her türlü tarıma da elverişli. Evet, şu haliyle marjinal tarım arazisi ama bu kapalı sulama sistemi de boşuna yapılmadı. Her türlü meyvecilik, her türlü tarımsal faaliyete uygun. Burada meyve bahçesi ya da bağ dikildiğinde bağ evi yüz metrekare konut amaçlı, tarımsal amaçlı konut hakkınız olacak. Onun dışında yüz elli metrekareyi de ahır, müştemilat ve depo olarak değerlendirebiliyorsunuz. Toplam iki yüz elli metrekare inşaat hakkınız oluyor. Ki bu tek parsel için verilen hak. Buranın iki yönünde kadastral yol olduğu için ve kadastral yolu da çok cephesi olduğu için burayı tamamen meyvelik yaptığınızda ya da bağ yaptığınızda burayı aynı zamanda beş ayrı parsele bölebilirsiniz. beş tane evde yapabilirsiniz. Öyle de bir ekstrası var. Buna ifraz deniliyor. Yani şu haliyle bile iki yüz elli metre yola cephesi olması itibariyle direkt beşe bölünebilir ki arkadan da bir parseli var. Yani arkadan olan yol sayesinde hep uzun ince de yapmanıza gerek kalmaz. Araziler çaplı da olur. Bulunduğum nokta en hakim noktası ve buradan itibaren, şu ağaçlardan itibaren de arazim bitiyor. Gene fıstık yoldaşım. Artık arabamın arkasına bir taşıma aparatı kutusu yaptırdım. Onun sayesinde uzun zamandır tatilde olan fıstık mesaisine başladı. Mesaisi tabii onun da sahibinin yanında olmak ve gezmek. Arazimizin eni boyunca biraz yürüdüm. Hani ağırlık merkezine yakın bir noktadayım. Buradan aşağısı kadastral yola çıkıyor. Düzgün olan toprak yola çıkıyor. Ee, tekrar size az önce bulunduğum noktayı göstermem gerekirse şu tepe. Burada yüz altmış metre boyunca uzanan otuz derecelik bir eğim var. Gördüğünüz gibi gayet de düzlükler de var. Dalgalı bir arazi. Sonuçta yirmi üç dönümden bahsediyoruz. yirmi üç buçuk dönümden.
Dümdüz ova değil buralar. Dağ köyü olduğu için dümdüz bir arazide çok çok beklememek lazım. Genel teras yapılıyor. Burada teraslandırma yok. Teraslandırmaya ihtiyaç olacak bir eğim de yok. Hani evet otuz dereceden söz ediyoruz ama çok uzun bir mesafe, yüz elli yüz altmış metrede gelişen bir otuz derece bu. O açıdan da sorun yaratmayacak bir düzey. Tabi burada işte kepçe çalışacak, bu ağaçlar eğer hani meyve dikilmek isteniyorsa köklenecek, toprak işlenecek, beslenecek. O anlamda işçilik de yüksek. Şu an yüz yirmi iki ada otuz bir parselin bir sınırından girdim. Artık arabamdayım. Halimiz kalmadı. Bugün toplam kırk beş dönüm gezdim. Bir de ev. Dolayısıyla artık arabadan size sunum yapıyorum. Hala şu yol boyunca yüz yirmi beş metre buranın cephesi. Sol tarafımız bizim arazimiz. Sağ tarafımızda meyve bahçeleri var, bağlar var ve önümüzde gene bir meyve bahçesi var. Birazdan arazimizin kapısına da ulaşacağım. Bu noktada artık sizlere veda edeceğim. Herkes için hayırlısı olması dileğiyle sevgiler sunuyoruz. Ve arazimizin son noktasına ulaşıyoruz. Burada bir kapı yapmışlar. Onun da görüntüsüyle veda ediyoruz. O da şudur. Buradan da normal yaya girişi var. Arkadan da traktör, araba girişi var. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.